Nasıl durumu?
Yoğun dumana maruz kaldığından dolayı solunum desteğini aldı. Tıbbi fonksiyonlar normal düzeye dönmeye başladı. Birkaç saat içinde normal odaya alacağız.
Oh çok şükür.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Yiğit Bey, haberi aldık, rahatladık artık. İsterseniz siz de kendinize bir baktırın.
Ya bizim yüzümüzden perişan oldunuz. Allah sizden razı olsun. Bir an bile yalnız bırakmadınız. Kol kanat gerdiniz bize.
Hemşire hanım, Yiğit Bey de yoğun dumana maruz kaldı. Acaba onu da bir muayene ettirebilir miyiz?
Tabii buyurun sizinle ilgilenelim.
Allah ne muradı varsa versin. Bak kendi yangınını bıraktı, bizim yangınımıza koştu adamcağız.
Evet. Öyle oldu gerçekten. Yangını, karısını, her bir şeyini unuttu.
Derin nefes alın. Öksürün. Yoğun dumana maruz kalmışsınız. Ama korkulacak bir şey yok. Yine de kendinize dikkat edin. Geçmiş olsun.
Efendim teyze.
Yiğit yeter artık, çabuk buraya dön. Ya duymuyor musun karının feryadını? Zapt edemiyoruz Yiğit. Derhal çık gel o hastaneden, karının başında dur.
Sana söyledim teyze. Ben burada kalıyorum. Nur gözlerini açmadan hiçbir yere gitmem. Burada kalıyorum o kadar. Ha, ne oldu Elmas? Bir haber mi var ha?
Yok Yiğit Bey. Babamı çiftliğe götürmüşler. Meğer Cemal önce ona saldırmış.
Peki tamam. Hadi anneni al çiftliğe dön. Kocasının yanında dursun. Ben burada beklerim.
Neden? Neden Yiğit Bey? Ya yani siz çok yoruldunuz ya. Hem İclal Hanım da...
Hadi. Anneni al, eve dön. Hadi.
Tamam.
Ya siz niye izin vermiyorsunuz benim kocamı aramama ya? Versene şu telefonu bana.
Abla, ne olursun biraz sakin ol ya. Bak gerçekten çok kötü görünüyorsun.
Ay anamdan emdiğim süt burnumdan geldi vallahi. Ben bu Mert'i sakinleştiremiyorum. Annesini istiyor çocuk.
Yaren nerede? Niye ilgilenmiyor Mert'le?
Yaren yok. Odasına baktım, odasında da yok.
Anne şu üstüme başıma bir şeyler ver benim. Bak hastaneye gideceğim ben.
İclal. Ne işimiz var şimdi bizim hastanede?
Tamam Aytül Hanım, tamam. Gel, gel İclal'cim sen otur birazcık dinlen gel canım. Gel, otur. Otur canım.
Anne. Anne ne oluyor? Niye Yiğit'le ablamı konuşturmuyorsun? Ne oluyor?
Sinan, bir de seninle uğraşmayayım.
Yeter artık yeter. Tamam ben hazırlanıp hastaneye gideceğim anne.
Hah, bak geldiler işte İclal, bak gözün aydın.
Ayaküstü biz de ifade verdik de polisler bir ara sizinle de konuşmak istiyormuş.
Yiğit nerede?
Biz döndük ama.
Ama ne? Ne ama ne? Konuşsana.
İclal.
Yiğit Bey kaldı. Yani bizi gönderdik. Kendisi hastanede kaldı.
Elmas tamam sen çık. Çık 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 çık.
Hemşire hanım, yanına girebilir miyim? Bir dakika bile olsa yeter.
Yakını mısınız?
Ben
Beyefendi, sadece birinci dereceden yakınlarını içeriye alabiliyoruz. Yoğun bakım önünde durmayın lütfen. Koridora buyurun.
Bana bir doktor önlüğü ayarlar mısın?
Ay Sinan, bu ne? Hızlı gitsene biraz ya.
Ne yapayım, uçayım mı? Gidiyoruz işte.
İclal sakin olsana. Gidiyoruz işte kızım.
Hadi ne olur aç gözlerini. Hadi Nur. Ne olur aç gözlerini de gör. Aşkımı, pişmanlığımı gör. Nur. Affet beni Nur. Yalvarıyorum, affet beni. Kendimi affettireceğim sana. Yeter ki aç gözlerini. Ben her şeyi düzelteceğim. Hadi aç şu güzel gözlerini ne olur. Yalvarıyorum sana. Nur iyi misin? İyi misin?
Yiğit.
Buradayım.
İyi misin?
Ben iyiyim. Ben iyiyim, hiç beni merak etme. Ama sen de çok iyi olacaksın. Düzeleceksin. Ve sana söz veriyorum. Her şeyi düzelteceğim. Kendimi affettireceğim.
Söz. Söz ver.
Söz. Söz veriyorum.
Beyefendi, size buraya giremezsiniz demiştim. Lütfen.
Tamam, sakin.
Lütfen çıkın dışarı ve üzerinizdeki çıkarın.
Tamam, sakin olun. Tamam, çıkıyorum. Her şeyi düzelteceğim. Söz veriyorum.